Evet, bugün vatandaşlarımıza soruyoruz sayın takipçilerimiz. Hayat pahalılığını, emekli maaşları, işçi maaşları, dar gelirlilerin durumunu soracağız. Biliyorsunuz yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşında emeklilere bir zam yapılacak ve bu zam oranının %10, %15 civarında olacağı konuşuluyor. Tabii. Ne demek? Biz de vatandaşlarımıza, emeklilere bulduğumuz hayat pahalılığını soracağız. Maaşları soracağız. Geçinebiliyor musunuz diye soracağız. Evet, takipte kalın. Yılbaşında zam %10 diyorlar.
Vallahi kendileri alsınlar.
%15 diyorlar. Ne diyorsun?
Onları kendileri alsın. Onu da istemiyoruz. Ya evet, istemiyorum.
İstemiyorum diyorsunuz. Onu da verelim diyorsunuz.
Kendileri alsın diye.
Çay içer misin?
Ya çayım var zaten.
Peki. Başka söylemek istediklerim var mı?
Başka istediklerim işte dediğim gibi ülkenin çivisi çıkmış durumda.
Evet. Nasıl
Ekonomi batık durum.
diyorsun?
Vatandaşlar açlık sınırında. Açlık sınırını da aşmış.
Özlem Çerçioğlu biliyorsunuz AKP'ye geçti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Özlem Çerçioğlu kendi onurunu yitirdi. Kendi onurunu yitirdi. Halkın verdiği oylarla başka bir yere geçti.
Diyorsunuz.
Evet. Yani ben halkın
Önümüzdeki seçimde mesela yerel seçim kime oy verdiniz?
ben mi?
Evet.
Ben ilk defa hayatımda CHP'ye oy verdim.
Verdiniz, Özlem Hanım'a verdi.
Evet, evet.
O da gitti diyorsunuz oylar boşa.
Yani destekledik, vermek değil de destekledik.
Partiyi mi desteklediniz, Özlem Hanım'ı mı?
Parti ya kendi açımda bu sistemden kurtulmak için CHP'yi destekledim.
Teşekkür ediyorum.
Yetmiyor. Aldığımız 16 milyar. Şu anda emekliyim.
Emekli misiniz?
Karyola çalışıyorum. Oradan da para gelmiyor.
Hala çalışıyorsunuz.
Hala çalışıyorum.
Yani maaş bir şey yetmiyor.
Evet, yetmiyor.
Hayat pahalılığı.
Hayat pahalı. İnşallah, inşallah olur. İnşallah.
%10 diyorlar ama.
%10, %10 olursa iyi olur yani.
Yani
Mesela yetmez. Yetmez.
Alım gücünün düşmesi zaten insanın hayatını etkiliyor.
evet.
Yapacak bir şey yok.
Nasıl durumlar nasıl görüyorsunuz?
Yani insanların alım gücünün düşmesinden dolayı sektörlerde ekonomik kriz var.
Kriz var diyorsunuz. Peki enflasyon düşer mi?
Çok zor.
Çok zor. Ne iş yapıyorsunuz? Çok özür dilerim.
Özel sektörde kimya öğretmeniyim.
Öğretmensiniz.
Şu anda çalışmıyorum. Pek fazla artık talep kalmadığı için ekonomik krizden. Yapacak bir şey yok.
Zor diyorsun yani.
Ya zor. Yapacak bir şey yok. Her yerde aynı. Yani her yer dediğim Türkiye'de sektörlerin hemen hemen hepsinde var.
Teşekkür ediyorum. Buradan takip edebilirsiniz.
Sağ olun, iyi günler.
Sen ne diyorsun abi? Hayat pahalılığı, zamlar.
Pahalı değil abi ya çok.
Normal mi diyorsun? Abi sen ne diyorsun hayat pahalılığı konusunda ya?
Ya pahalı mı? Hepimiz beraber yaşıyoruz.
Zamlar, mamlar.
Vardı tabii ki. Var abi.
Emekli misiniz?
Değilim.
Olmayı düşünüyor musunuz?
Nasıl düşünelim? Bak bu borcum var. Olamıyorum.
Maaşlar nasıl yani, memnun musunuz?
Maaş almadığım için bilemiyorum ki.
Kendi işiniz mi?
Kendim için ödemedim. Borçlu kaldım.
Evet.
Emekli olamadım.
Kötü ya. Peki hayat pahalılığı konusunda bir şeyler söyleyin lütfen bana.
Kötü. Ne söyleyeyim mesela?
Nasıl yani, iyi mi durumlar yani?
Ya
Geçinebiliyor musunuz?
abi ne diyeyim artık, zor zor geçiniyoruz.
Her gün her şeye zam geliyor.
Zor zor geçiniyoruz.
Her gün her şeye zam gelmiyor mu beyefendi?
Efendim?
Her gün her şeye zam geliyor yani.
Geliyor evet.
İşte bizi rahatsız etmiyor mu?
Geliyor abi, ne diyelim?
Yapacak bir şey yok mu diyorsun?
Ne yapalım ya, yapacak bir şey yok.
Peki siz efendim genç arkadaş bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeyim?
Sen konuyu duydun.
Artık biz arttırmak için değil, sadece yaşamak için çalışıyoruz.
Yani
Yani nefes almak için.
yaşamak, artık diyorsun nefes almak, başka şey.
Yani ya sen şimdi diyorsun ya genç genç diye.
Gençsin tabii ki.
Artık biz gençliği de geçtik biz.
Yani bana nazaran
Yani gençlik diye bir şey de kalmadı.
diyorsun.
Yani öyle şu an yaşım benim 40 ama kendimi şu an 80 yaşında hissediyorum. Ben 15 saat çalışıyorum. 15.
Ne iş yapıyorsun?
Yani 15 saat. Ben kuryeyim. 15 saat çalışıyorum daha yani geçinebilmek için daha bir 15 saat daha olsa çalışırız yani.
Ne yapıyoruz? Yani döner mi diyoruz? Yiyecek. Bir de siz vergi de veriyorsunuz değil mi? Vergi de veriyorsunuz.
Yani hepsi de var.
Esnafsınız yani kurye olarak. Değil mi? Siz esnafsınız.
Vallahi emekli maaşları iyi değil yani, geçinemiyoruz.
Peki.
Emekliyim he.
Yıl başına diyor, enflasyon %80, yıl başına diyorlar ki %10 zam.
O kadar zaten %10, %15 falan o civarda.
%15 zam. Yetecek mi abi?
Ya yetmiyor zaten, her ay içeri giriyoruz yani. Kartları hep borçlandık.
Diyorsun.
Kartlardan çekiyoruz.
Size de soralım efendim, sorular var.
Onları onlardan tamamlıyoruz. Ama kötü yani.
Kötü.
Zor geçiyor.
Hayat pahalılığı soruyoruz.
Zor geçiyor.
Emekli misiniz?
Emekli. SSK emeklisi.
SSK ben de öyleyim de.
Evet, zor geçiyor.
Mesela %80 enflasyon var abi. Ama diyorlar ki %10 zam yapacağız.
Az evvel Antep'e baktım. 6 ay evvel Antep 600 civarındaydı. Şu anda 1200 lira. Enflasyon yok.
%100 artmış.
Enflasyon yok.
Yok diyorsun.
Yok.
Ama %100 fıstığa zam gelmiş.
100, evet. Asgari ücret o zamanlar aynıydı. Şu anda bütün ihtiyaçlar çok yüksek ama sonuç yok.
Sonuç yok diyor.
Diyorsunuz, hayat pahalı.
Pahalı tabii.
Çok mu pahalı?
Herhalde.
Her gün zam geliyor. Ne diyorsunuz? Lütfen bir şeyler söyler misiniz?
Nereye, nereye, nereye?
Ne olur?
Her gün zam, her gün.
Para almayacağız. Para bedava.
Her gün zam tabii ki. Bıktık artık yani gerçekten bıktık.
Siz efendim, enflasyon %80. Ama %30 açıklanacak diyorlar.
Tabii maaş vermemek için emeklilere.
O emeklere para
Değil mi?
Yani
Aa, çok güzel.
vermemek için her türlü şeyi yapıyorlar.
maaş vermemek için.
Vaktinizi aldık. Şuradan takip edin.
Teşekkürler.
Birkaç güne kendinizi orada güzelce göreceksiniz. Memnun musun hayatından ya?
Değiliz tabii.
Vallahi.
Kimse memnun değil.
Hah, ironi yaptım.
İroni yaptım.
%80 enflasyon ama devlet %30 açıklıyor. Emeklilere %10 zam diyorlar. Ne düşünüyorsun abi?
Ama kendilerine göre düşünüyorlardır.
Kafalarına
Onların gelirlerine göre enflasyon ayarlıyorlardır diye düşünüyorum.
Yani kafalarına göre diyorsun.
Kafalarına göre değil de kendi gelirleriyle bağlantılı enflasyon onların.
Uzun konuşmak istersen alabilirsin.
Yok, teşekkür ederim.
Evet, devam edelim. Bir şeyler söylüyordunuz.
Yani dediğim gibi her şey kötü.
Kötü diyor.
Tabii canım.
Vallahi %80'den de fazla.
%100 var mıdır? %30 diyor devlet ama.
Tabii var, mutlaka var.
Ne diyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Pahalı mı gidiyor?
Vallahi çekilmez oldu. Yani, evet.
Çekilmez oldu diyorsun. Emekli misin?
Emekliyim.
Emeklilere diyorlar ki enflasyon %100 ama biz %10 zam yapacağız diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi düşünecek bir şey yok. Bunları biz getirdik.
Biz götürmemiz lazım.
Biz götürmemiz lazım.
Ama gitmeye niyetleri yok.
Yok ama bir çare bulacağız. En son zaten kışkırtıyorlar.
Bulunur mu sadece?
İsyana kışkırtıyorlar milleti.
Evet. Yani
Ama muhalefet de sabredecek. Zamanını bekleyeceğiz.
seçimlere 20 ay kaldı. Erken olursa ve mecbur olacak.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
20 ay kaldı. Bir sene.
En az bir sene 6 ay erken.
Evet, bir sene. Teşekkür ederim. Lütfen takip edin buradan. Facebook
Zorlanıyoruz tabii ki de.
zorlanıyorsun.
Evet.
Peki, sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Buyurun.
Memnuniyetsizlik var her şeyden önce.
Vatandaşlarımıza siz konuşabilirsiniz.
Maaşlarla bir orantısı yok.
Evet.
Kaşıkla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar.
Biliyorsunuz.
Yani orantısız bir artış var piyasada.
Ben de aynı düşünce. Aynen.
%80 enflasyon ama %30 diyorlar.
Enflasyon ama bu Türkiye'deki enflasyon da dıştakilere benzemiyor. Sadece Türkiye'de var bu. Dışarıda var var diyorlar ama alım gücü farklı. Yani verilen maaşlara göre alım gücü farklı. Yurt dışında bir Türkiye asla bir değil. Yani Türkiye'yi kıskanıyor diyorlar ya. Çok büyük bir senaryo yalan yani. Başka bir şey değil.
Aynı düşüncedeyim.
İstediğiniz kadar konuşabilirsiniz.
Aynı düşüncedeyim.
Boşalın. Yani içinizi boşaltın.
Ne diyorsunuz hanımefendi? Hanımlar daha iyi bilir bu mutfak işleri. Nasıl?
Dediği gibi hayat çok pahalı.
Marketler.
Çok pahalı. Yani aynen.
Serbest bir piyasa var. Marketlerde eskiden sabit bir fiyat 5-6 ay boyunca duruyordu.
Şimdi bir her gün değişiyor.
Şimdi bazen haftada değişiyor.
Her hafta
Hayır, her gün değişiyor.
Bazı o aynen.
Her gün etiket değişikliği yapıyorlar.
Vatandaş kasaya geldiğinde etiketin fiyatı böyle değil deyip de tartışmaları da oluyor yani.
Aynen, aynen.
biz de yaşıyoruz gazeteci olarak.
Evet.
Peki çok çok da hayat pahalılığı konusunda ne düşünüyorsunuz diye vatandaş soruyoruz yani.
Vallahi her şey çok pahalı. Neyi düşüneceğiz?
Vallahi çalışırsan güzel, çalışmazsan hayat pahalı. Evet. Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Benim düşündüğüm yok ya.
Köpek senin mi?
Benim var.
Vallahi mı? Adı ne? Şükrü mü? Erkek mi? Ona soralım. Şükrü, ne düşünüyorsun?
Evet.
Bak sana bir şey yapacağım zaten, seni koruyor. Konuşmayacağım.
Sağ ol.
Evet, bu arkadaşın adı Şükrü'ymüş. Evet, siz ne düşünüyorsunuz hanımefendi? Hayat pahalılığı falan iyi diyorsun. Evet, sen ne düşünüyorsun abi? Abi sen ne düşünüyorsun ya? Hayat pahalı. Evet arkadaşım, hayat pahalı mı?
Bu haksızlıklara göğüs gerilmesini istiyorum.
Bu haksızlıklara göğüs gerilsin diyorsun.
Ha, alınan
Çok pahalı.
Çok pahalı. Söyledim işte. Enflasyon %100 ama %10 diyorlar.
Garibanı devamlı aşağı indiriyorlar. Gariban olan halka oluyor.
Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Halka oluyor.
Abi genel olarak zaten pahalılık var ya. Genel olarak çok pahalı.
Bak ne olacak peki abi bu işler böyle?
Ya bunun nereye kadar kimse bilmiyor nereye kadar olduğunu.
Nereye kadar? Ne olacak belli.
Kimse kestiremez ki. Yani bugün veya yarın ne olacağımız belli değil zaten. Hani fiyatlar aldı başını gidiyor şu anda.
Teşekkür ederim. Hayat pahalılığı nasıl gidiyor insanlar?
Ne diyebilirim zaten?
Memnun musun abi? Bir vatandaş, Türk vatandaşı.
Memnun değilim. Memnun değilim.
Her gün her şeye zam geliyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Allah sonumuzu hayır etsin. Bir şey deme.
Enflasyon %100. Durmuyor, sürekli artıyor.
İnşallah bir çözüm derhal bulunması gerekir.
Peki. Tamam.
İşte
Yalnız bırakma bak, biz sizin için yapıyoruz bu işleri.
tamam.
Kendimiz için yapmıyoruz.
Yani her şey çok pahalı, ateş pahası, geçinemiyoruz.
Ya nasıl düzelecek? Düzelmeyecek mi bu memleket? Peki. Sen ne düşünüyorsun genç bu konuda?
Vallahi abi hayat çok zor ya.
Ha? Genç olarak
Geçinmek çok zor. Bu devirde zor.
diyorsun.
Aynen.
Bir genç olarak mesela ileride şeyin ne, hedefin nedir?
Vallahi okumak ama bu devirde de herkes okumuyor yani.
Kaç yaşındasın?
Ben şu an 16 yaşındayım abi.
Sen.
Aynen.
Takip et buradan, kendini göreceğim birkaç gün.
Tamam abi.
Facebook.
Her gün her şeye zam gelmiyor.
Bilmiyorum ki ben. Geliyor. Zam.
İşte memnun musun?
Millet aç.
Memnun musun?
Memnun oluruz hiç bu hayattan.
Bak biz sizin için çalışıyoruz. Başkası için yapmıyoruz bu işleri.
Sağ ol, sağ ol. Oldu. Biz ayakta duramıyoruz onda.
Kendimiz için. Tamam.
Efendim?
Hayat pahalılığı var mı? Yok.
Kesinlikle pahalı. Yani yaşam derecesi bayağı da ağırlaştı yani.
İşte bu konuda bir cümle alayım senden. Enflasyon hiç aldı başını gitti diyor.
Aldı başına aldı gitti. Altın olmuş kaç para, bilmem olmuş kaç para. Asgari ücret belli, sabit duruyor. Yani ben şu anda şantiyede çalışıyorum.
Artmıyor. Ne iş yapıyorsunuz diyor. İşçi olarak çalışıyorsun.
İşçi olarak çalışıyorum.
Yetiyor mu? Nasıl geçiniyorsun?
Yani gıt kanat geçiniyoruz beyefendi. Gıt kanat.
Ya o kadar çalışıyorum diyorsun.
Yani kesinlikle yani şu ellerimiz patlıyor çalışmaktan sabah 8 akşam 6.
Orada yine de zor.
Aldığımız para aynı ama enflasyonda yükselmiş.
Her gün zam eriyor gidiyor.
Her gün zam, her gün zam. Yani dışarıda bile artık yemiyoruz yani. Evde yiyoruz her
Abi içeri atarlar diye korkuyorlar herhalde insanlar.
Sen ne düşünüyorsun abi bu konuda? Hayat.
Abi hayat tabii ki pahalı.
İşte bir şeyler konuş bana. Söyle, bir cümle söyle.
Yani geçim, Türkiye'de geçim zor gerçekten.
Kendine
Yani her gün farklı farklı zamlarla karşılaşıyoruz. Farklı yönetmelikler, yasalarla zaten dayatılıyor her şey insanlara. Meclisin de zaten Cumhurbaşkanı söylediğinden yani dışarı çıkma şansı zaten yok.
yok mu?
Yani o çıksa bile zaten Cumhurbaşkanı'nın yetkisi olduğu için her şeye, yani o tek başına karar veriyor yani bizim adımıza, yani bütün ülke adına.
Ne iş yapıyorsun?
Gıda mühendisiyim ben.
O mühendissin de geçinemiyorsun muhtemelen.
Geçinemiyoruz çünkü şey yani nasıl söyleyeyim size, şu an yeni bir dükkan açtık mesela özel sektörde çalışmamak için, çocuğumuza da hani kendimiz yanımızda olsun diye. Ama özel sektörde de çalışsak bir mühendis gibi maaş almıyoruz zaten. Yani çoğu mühendis zaten bundan muzdariptir. Çünkü sermayenin uşağı olduğu için mevcut yönetim de sermayeden yanadır her zaman yasalar, yapılan her şey.
Ay canım benim, benim mikrofon. Evet.
Yani bu nasıl söyleyeyim size, Türkiye'de 30-40 bin liradan başlayan kiralarla ben 50 bin lira mühendis maaşı alsam, 70 bin lira mühendis maaşı alsam ki 70 bin lira zaten hiçbir mühendis, yani hiçbir mühendis demeyeyim de bazı mühendisler haricinde zaten işletmeler vermiyor yani.
Ne olur diyor.
Bu Türkiye'nin yani kanayan bir yarası yani Avrupa gibi değiliz. Hani biz Avrupa'ya yakınız ama uzaktan yakından alakamız yok. Biz Orta Doğu'ya daha yakınız yani.
Akıl ortada oldu. Peki sağ ol. Bu da... Beyefendi ne düşünüyorsun sen bu konuda? Hayat pahalı mı?
Efendim?
Hayat pahalılığı var mı?
Tabii ki var.
Bu konuda bir cümlenizi alabilir miyim?
Son cümlem, hayat çekilmez oldu artık, yeter. Yeter. Bundan sonra Ülke değiştireceğiz. Bak çaresi kalmadı.
O derece
Şuraya geldi. Yani kemiği diyorlar. Kemiği de geçti artık. Yani bu kadar haftada bir benzine mazotu zam gelirse her şey zam gelir.
gelir, gelir mi ya, değil mi? Her gelir.
Efendim, her hafta, geçen hafta geldi. Dün bir daha 3 lira zam geldi.
Her gün zam geliyor.
Ondan sonra elimiz kırılsın vermeseydik. Verenlerin eli kırılsın. Evet. Oy verenlerin eli kırılsın. Bu kadar da olur mu ya? Ben 75 yaşındayım. Yıllarca siyasete emekliyim.
Emekliye diyorlar ki %15 zam
Çok paraya emekliye sürünsün. Emekliye çok mu para veriyor?
ama enflasyon %100.
Evet, tabii. Sen işçiye, emekliye geldiği zaman %15, %20 zam yapıyorsun. Bir ekonomi piyasaya bir git. Her hafta fiyatlar değişiyor. %100 zam. Ya nasıl bu emekli geçinecek, asgari ücretle geçinecek yeter ya. Vallahi bu söylenecek çok laf var. Yani bir şey diyemiyor.
Artık diyorsun burada.
Hemen iki polis gönderdiler, hemen evinden aldılar.
Peki. Yok.
Bak.
Sorayım bakayım ne diyor? Hayat pahalılığını soruyorum. Hayat pahalılığı var mı? Ne düşünüyorsun?
Arkadaşım var tabii. Ama
Bir vatandaş olarak.
toplumda bizim olmayan parayı harcamaya da alıştı. İhtiyacı olan ya zaten cebinde para yokken yükleniyor kredi kartını.
Kredi kartı.
Ondan sonra efendim
İcralık oluyor değil mi? Ondan sonra icra geliyor.
ya ondan sonra asgarisini öde, asgarisini öde patlıyor. Ondan sonra icra geliyor. Evdeki karı bırakıp gidiyor. Çocukları alıyor.
Ondan sonra intihar bilmem ne.
Ya bu sosyal bir skandal gibi bir şey.
Buranın burada tamam, içer misiniz bir tane daha?
Hayır hayır, ben sadece çay içmek için. Ben söyleyeyim size. Handan Hanım, çay alabilir miyiz?
Söyleyin. Bir tane çay. Evet abi.
Yani vatandaş kendisi yorganına göre uzatmıyor.
Devam et. Ayağını uzatmıyor mu?
Mesela sen kendi çocukluğunu hatırla. Mahallede kaç kişi televizyon vardı? Şu anda asgari ücretinin bile her odasında bir televizyon var.
Emekli misiniz?
Ben emekliyim.
Ya evet, çok sefillik vardı ama huzurluyduk be abi, öyle değil mi?
Ya huzurluyduk. Şu anda da insanlar ihtiyacını kadar alsa yetmez, yetiremez ama en azından psikolojik olarak bu kadar sorun olmaz.
Yine huzurlu.
Olan evdeki aile reisinin oluyor. Çocuklar, ailesi iste iste sonu yok. Adamın cebinde para yok. Cart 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 geç kredi kartını. Allah'tan kredi kart limitlerini dondurdular. Gelire göre belli bir limit koydular. Ondan biraz daha azalacak diye umuyorum eski.
Ya insanlar şunu diyorsun sen, çok maymun iştahlı oldu.
Aynen aynen.
Yani parayı harcamayı bilmiyorlar.
Tamam, ekonomi iyi değil. Fakat
İnsanlar da artık zıvanadan çıktı diyebilir miyiz?
insanlar da kendilerine evet hani harcamalarını hiç kontrol etmiyorlar abi.
Peki sağ ol abi.
Yaşam da kötü.
Enflasyon falan.
Hepsi kötü.
Onda bir cümle alabilir miyiz?
Aldığımız paramız yetmiyor zaten, emekli paramız. İnşallah 50 bin lira emekli parası alırız ki rahat edelim. Başka türlü rahat edemeyiz.
%10 diyorlar yılbaşında yetecek. Enflasyon %100.
Vallahi hiç tatmin edici bir şey değil.
Evet.
Çarşıda, pazarda her şey pahalı. Çantamız dolmuyor zaten.
Peki.
Buyurun.
Hayat pahalılığı. Ne diyorsun? Emekli maaşları zamlar.
Evet. Yani bu tabii pahalı.
Pahalı mı hayat? Hayat nasıl?
Her şey pahalı.
Her gün zam geliyor.
Ve her gün zam geliyor ve bu böyle devam edeceğini de tahmin ediyorum yani. Bu böyle gider.
Enflasyon düşmez mi diyorsun yani?
Düşmez tabii. Bu iktidarla bu gidişle düşmez yani bu şekilde.
Bu kafa göre.
Bu şeyin gidişin değişmesi lazım.
Nasıl düşer abi peki? Nasıl düşer sizce?
Düzenin değişmesi lazım.
Ne olması lazım?
Düzenin değişmesi lazım. Yoksa bu böyle gider.
Yani iktidar gitmesi lazım.
Kesinlikle. Yoksa daha kötü günler bekliyor.
Evet.
Daha da ileride daha kötü günler bekler.
Peki sağ ol. Ha?
Bittik işte, Türkiye bitti.
Vallahi abi ne bir şeyler, bir cümle söyle ya.
Ne söyleyeyim ki ya?
Emekli maaşları yetersiz. Her şey hayat pahalı değil mi?
Yetmiyor ki zaten. Hayat pahalı.
Ne olacak peki bu işler böyle abi?
Vallahi bu işin sonu iyi değil de Allah sonu.
Karakoldan biter diyorsun.
Sonu hayırlısı olsun herkese.
Onda ne düşünüyorsunuz? Hayat pahalı diye soruyoruz. Cümle alabilir miyiz?
Evet, evet, hayat pahalı.
Pahalı. Buyurun.
Aslında daha
No, no, no.
Tamam, eşiniz mi?
al arkadaş, arkadaş.
Kardeş.
Evet, al.
Hanımlar daha iyi.
Abi ben ne diyeceğim? Ben ne diyeyim?
Senin reklam, reklam profilin var.
Hayat pahalı.
Neyi soruyorsunuz?
Hayat pahalılığı ne? Yani nasıl? Yani zamlar, enflasyon.
Enflasyon çok kötü.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok kötü, geçinemiyoruz. <laughs> Abi ben anlamam. Abi sen söyle sen.
Şeyin zamlı olduğu belli. Her günde zamlar artıyor.
Her gün memnun musun bu zamlardan?
Memnun olur muyuz canım?
Emekli misin?
Emekliyim.
Ne düşünüyorsun? Emekli maaşlarını son zam yapacaklarmış. Ama enflasyon %100.
Cepte onu da vermesinler, onu da vermesinler.
%100.
Tamam, onu da vermesinler. Kendilerine kalsın.
Sağ ol. Çok güzel.
İyi günler.
Kısa ama öz konuştun. Sen ne diyorsun simitçi bu konuda? Hayat pahalı mı? Günde kaç tane simit satıyorsun?
Günde 130 tane simit satıyorum.
Geçinebiliyor musun?
Geçimimi bununla sağlıyorum.
Başka geç.
Yetmiyor ama ne yapayım, mecbure satıyorum.
Hayat pahalı mı?
Hayat
Lütfen cevap verin.
Hayat pahalılığı tabii had safhada, maksimuma doğru gidiyor yani. Allah yardımcımız olsun.
Ne?
Allah yardımcımız olsun.